Sevgili seyirciler, Antalya'da düzenlenen Uluslararası Gıda ve İçecek İhtisas Fuarı'nda Novacapulus Kahve ve VEVİSE Lokum markalarının standını da ziyaret ettik.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Vizyon ekibi olarak sizlere Antalya'dan sesleniyoruz. otuzuncu Uluslararası Gıda Fuarı'ndayız. Novacapulus Cafe ve VEVİSE Lokumları'nın firma sahibi Zekeriya Mete ile beraberiz. Zekeriya Bey merhabalar.
Merhaba.
Zekeriya Bey, tabii VEVİSE Lokumlarıyla ses getiriyorsunuz. Ee, firma ne zaman kurulmuştu? Yeriniz neredeydi?
Handmade bir ürünümüz VEVİSE. E, yaklaşık on iki yıldır bu işi yapıyoruz. Kızım ilgileniyor bu işle. Dolayısıyla yiyen insanlar tekrar yemek istiyor, tekrar tatmak istiyor. Handmade olduğu için raf ömrü çok fazla olmadığından ihracat pazarlarına çok fazla gönderip de ürüne bir zarar vermek istemiyoruz. Ama fuarlarda tattırıyoruz. Ufak partiler halinde yurt dışından talep eden insanlarımıza da raf ömrü kısa olduğu için az stokla ihracatlarımızı yapıyoruz.
Evet, Novacapulus Cafe'ye geçelim.
Novacapulus kahve emin adımlarla ilerliyor. İşte araçlarımızı aldık. Elektrikli araçlarımızla beraber bu sene hizmet vermeye başladık. Klasik arabalarımızı biz biraz daha fuara bir renk katsın, ışık katsın diye koyduk. Sizler de gördünüz onları. İnşallah Novacapulus'ta biz az evvel söylediğim gibi Türk insanı olarak Türk kahvesini en iyi şekilde, nitelikli kahveleri, yeni nesil kahveleri de en iyi şekilde yaptığımızı insanlara ispat etmeye e, çalışıyoruz.
Zekeriya Bey'i dinledikten sonra Novacapulus Cafe'nin firma yetkilisi şimdi de Özgür Kızılbey ile beraberiz. Bu sene de yine fuarda yerinizi aldınız, Anfaş Fuarı'ndasınız. Düşüncelerinizi almak isterim.
Bu sene de çok özel seçkiler getirdik. Bahçeden güzel, kaliteli çekirdekleri topladık. Kahve severlerle buluşturduk. Mesela sizin de biraz önce içtiğiniz Lactobacillus'lu bir Endonezya kahvesi getirdik. Sıra dışı tatlara sahip çürümüş meyveler, böyle buram buram böyle meyve kokusu alıyorsunuz. Kahve kalitesini ülkemizde her geçen gün biraz daha arttırmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. Şu anda seçkimizde toplamda otuz ülkeden elli farklı kahvemiz mevcut. Bu elli farklı kahveyi ülkemizdeki kahve severlerle buluşturuyoruz. Kahvelerimizin kalitesini arttırıyoruz. Özel kahveler getiriyoruz. Kalitesi düşük hiçbir şey ülkemize getirmiyoruz.